Sofu bakmış karşı köyde bir kavim sakız ağacına tapıyorlar. Sofu bugün ben ne iş yapayım, ne iş yapayım? Gideyim şu Allah'a şirk koştukları sakız ağacını keseyim. Sonra gitmiş giderken yolda omuzunda baltası, altında merkebi, öne giderken önüne bir adam çıkmış. Dur! Nereye gidiyorsun böyle baltalı maltalı filan? Şu karşıda bir kavim var, Allah'a şirk koşuyorlar, müşrik, sakız ağacına tapıyorlar, teabbüd ediyorlar. O ağacı keseceğim ben, onların ilah dediğini keseceğim ve yakacağım, satacağım parayla, görsün pezevenkler. Allah'ımın dini var ya. Sen onu yapamazsın. Ha, niye yapamıyormuşum? Balta var bende, sende balta var ama ben seni bırakmam ve müsaade etmem. Sen kimsin lan? Ben şeytanım demiş. Hangi şeytan? Hani Hazreti Adem'e Cenab-ı Hak buyurdu ya, İzkulnâ lil melâiketi iscudû li Adem'e fesecedû illa iblis. Ha işte illa iblis var ya, illa iblis ben o. Bendeniz. Sen? Ben seni sattım. Aşağı atlamış. Ya şeytanı yere bir çalmış, vurmuş gırtlağına baltayı. Şeytan demiş ki hiç boşuna uğraşma, sen beni öldüremezsin. Çünkü Cenab-ı Hak yerin göğün sahibi, bilinen ve bilinmeyen alemlerin maliki, Hallakı olan Hazreti Allah bana ilâ yevmül hîne kadar, yani kıyamet gününe kadar bana müsaade etti. Sen beni öldüremezsin. Sonra ondan da vazgeçsem hala dediğini diyor alttan o. <laughs> İnatçı köpek.
Ağacı kesme.
Kesme. Niye kesmiyor? Ya kesme sen ne kesme. Bırak sen. Senden doğru adam kalmadı mı? Allah dileseydi onları helak etmez miydi? Ederdi. E sana mı kaldı helak meselesi? Sen Allah'tan daha mı kuvvetlisin? Ne işin var baltayla satırlarla dolaşıyorsun? <laughs> Bırak. Pezevenk tavuzun şeyine efendime söyleyeyim. Karışma. Sen kendine bak. Sen kendini düzelt bakalım da. Allah ve subhanallah. Gideceğim. Sen gidemezsin, ben öldüremezsin kıyamet gününde. Ben sana bilirim sonra yapacağım. Biz seninle bir pazarlık yapalım. Sen günde kaç para para kazanıyorsun? Sofu'ya soruyor şimdi. <laughs> Ha.
İş değişiyor.
Para meselesi ortaya çıkınca Sofu artıya perde girmiş Allah ile arasında. Çok mühimdir para meselesi. Para meselesi çok mühim. Ne putu biliyor musun? Şimdi ne olacak demiş Sofu. Üstünde duruyor başı şeytanın Sofu. Ne olacak? Kaç para kazanıyorsun? Kaç para kazanacağım? O günün parasını aldığı paraya göre tespit ederim şimdi. Mesela efendime söyleyeyim. 20 lira, 25 lira, bir de 50 lira kazanıyorum ben. 50 lirayla ne alabilirsin günde, Allah cezanı vermesin. Simitten doyamazsın. Simidin tanesi 20 lira. Üzerinde susamı yok. 20 liraya simit satıyor, üzerinde susamı yok.
Sonra aldılar.
Susamını almışlar. Ha, şimdi sen bu işten vazgeç, ben sana her gün 2 altın lira vereceğim. Altın ne yapıyor biliyor musun? 25'ten 50. 50 bin.
Bu oldu.
Sofya, Sofi durmuş böyle.
Bir daha söyle. Sen günde 50 lira kazanıyorsun. 50 lirayla simitle çoluk çocuk besleyemezsin. Senin de güç kuvvet de yoktur. Yarın ihtiyarlayacaksın. 3-5 kuruş bir yerde olmazsa sürünürsün sonra sürüm sürüm. Gözün kör olacak. Yani onun için 50 lirayla geçinemez. Ben sana 2 altın vereceğim günde. Her gün 2 altın. Ne yapar 2 altın bugün parayı biliyor musunuz Sofu Efendi? Ne yapar? 25 bin 50 bin lira. Yersin, içersin, yatar, tesbih edersin, namaz kılarsın. Alnın secde çürür. Efendim <laughs> Allah sana 2 kanat takar şöyle Sırat Köprüsü'nden uçarsın karşı tarafa doğru. Sen bırak böyle şeyler uğraşma, böyle ağaç maaş kesmekle. Ne? Ulan yalan söylüyorsun demiş şeytana. Yalan söylemiyor yemini. Vallahi getiririm demiş. Ne olmuş yani altın ne olmuş benim için? Ben bu altın çıkalıdan beri demiş, milletin anasını ağlattım ben demiş şeytan. Bu altın çıkalıdan beri demiş, ben milletin anasını ağlattım. Çok adamın dinini imanını aldım demiş. Irzın namusunu. Altını yapan için ırzını, iffetini, namusunu aldı. Söz söz. Ya hiç aklın yok senin. Ben senin bir akıllı adam zannediyorum, sana 2 altın veriyorum. Eğer bu parayı ben sana getirmezsem senin balta omuzunda döner geri ağacı kesersin demiş. Ne yapıyor bunu? Allah Allah. Yalan söylüyor bana şey diyorsun. Peki öyleyse söz söz. Dönmüşler sabahleyin sofu kaldırmış yatağa 2 tane altın çil çil duruyor. Yepyeni. Şıkır şıkır böyle. Aman aman. Ulan demiş vay köpoğlu yalan söyler ama bu nasıl bu? Aldırmış evine. Bacı Sultan'ın karşı geçmişler. Su kaynatmışlar evvela. Ruhsatlısı aldım diye yemek yiyeceğiz diye. Ondan sonra oturup yemişler falan. Sabahleyin kalkmış sofu yatağa kaldırmış yok. Yastığı kaldırmış yok. Yerde hasırı kaldırmış yok. Tahtayı sökmüş yok. Vay anasını satayım ben kesin mi gördüm pezevenk? Baltayı onun yalağa giderken gene uzatmayayım şeytan karşılamış. Ulan hiç konuşmam yalancı pezevenk demiş. Hani ben bir atlamış şeytanın üzerine atlamış ama kayaya çarpmış bu sefer. Sol kıçı yıkılmış. Şeytan eski şeytan değil. Eskiden arpa kadar saman kadar geliyormuş. Bu sefer şeytan kuvvetli. Sofa saman kadar kalmış. Hemen sofanın üzerine düşmüş şeytan. Ulan demiş senin imanını alayım mı şimdi demiş. İmanını alayım mı? He? Sofu demiş ki aman vazgeçtim. Ne para istiyorum ne çam ağacını keseceğim. Sana bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını verirsen artık kalkıp buradan ayrılalım gidelim. Nedir o? Evvelsi günü ben senin yere bir saman çöpü gibi vurdum.
Gırtlağına baltayı dayadı.
Gırtlağına bana dayadı. Sen bana parayla beni kandırdın falan. Doğru. Bugün işte demiş sen beni aynı durumda. Ben demiş saman çöpü gibi girdim. Sen bir kaya gibi girdin. Nedir bunun sırrı? Demiş senin hiç aklın yok mu? Sen 2 gün evvel buraya gelirken demiş Allah için geliyordun. Senin karşına bir şeytan değil. Milyonlarca şeytan çıksa hepsi böyle mağlup olur demiş. Şimdi senin bu gelişin Allah için değil demiş. Para için demiş.
Mandık.
Parayı alsaydın gelmeyecektin.
Mandık.
Onun için demiş bu hale düştün sen şeytanlaştın.